Bugün iki Ramazan, binlerce insanımıza, kardeşimize erzaklarını ulaştıracağız. Yani un, şeker, darı, yağ, sos, zekatlarını teslim edeceğiz inşallah. Turun hazırlıkları tamam. Dışarıda insanlar bekliyor. İnsanların yüzlerindeki mutluluğu görünce de bu yorgunluğa, gerçekten bu sıkıntılara değiyor. Arkadaşlar bugün iki Ramazan, on iki Mart iki bin yirmi dört. İnşallah dağıtım yapacağız. Bu Falacı bölgesinde yaşayan binlerce insanımıza, kardeşimize erzaklarını ulaştıracağız Ramazan için. Ee, şöyle kısaca ben erzak paketlerimizi göstereyim. Yani un, şeker, darı, e, yağ, sos, her bir aileye hem erzak paketlerini hem de e, zekatlarını teslim edeceğiz inşallah. Evet, başlayalım. Dışarıda uzun bir sıra var. Hava kırk bir derece. Pardon, kırk iki dereceymiş. Burada kalabalık bir şekilde insanlar bekliyor. Daha fazla bekletmeden başlayalım inşallah. Bu e, alandaki erzaklar bittikten sonra tekrar dolum olacak. Tekrar akşama kadar inşallah dağıtıma devam edeceğiz. Evet, Bismillahirrahmanirrahim. Zekat. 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 Şimdi bu tur tamamlandı. Yeniden inşallah e, bu alanı dolduracağız. Evet, başladı arkadaşlar. Ondan sonra devam edeceğiz dağıtıma. Bu böyle bugün büyük ihtimalle akşama kadar sürecek. Hava çok sıcak. Yani çalışanlara da bir şey diyemiyoruz hızlı yapın diye. Çünkü herkes oruçlu. Yazık, günah yani.
Elhamdülillah iyi bir ekibimiz var burada. Hiç sorun sıkıntı olmadan yıllardır her iki ayda bir bu erzakları dağıtıyoruz. Gerçekten çok zor şartlar altında çalışıyoruz. Ee, yani buranın koordinasyonunu yapmak, doğru adamları bulmak, doğru erzağı bulmak, doğru kişilere ulaştırmak, ee, inanın zor iş. Ama elhamdülillah Allah'ın yardımıyla oluyor. Zekat, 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 zekat. Evet, ikinci turun hazırlıkları tamam. Zekat, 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 zekat. Mola verdik. Hava çok sıcak. Tur tur devam ediyor yardımlarımız bugün gün boyunca. İnşallah Ramazan bitmeden önce tekrar geleceğiz. yedi Nisan gibi. Yani bayrama birkaç gün kala. Ee, ve burada inşallah kalan e, zekatları ve fitreleri dağıtacağız. Ee, ve aynı zamanda tekrar bir erzak çalışması yapacağız. Eh, durum bundan ibaret. Hakkınızı helal edin. Biraz böyle ne derler, modum düşük yeni tabirle. Çünkü hava gerçekten sıcak. İnsan ayakta durmakta zorlanıyor. Ama insanları yüzlerindeki mutluluğu görünce de bu yorgunluğa gerçekten bu sıkıntılara değiyor. Allah herkesten razı olsun. Evet, bu turun da hazırlıkları tamam. Devam edeceğiz şimdi. Devam ediyoruz. Zekat. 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 Zekat.
Zekat, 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 zekat.